YouTube kanalımın kıymetli izleyicileri, bugün 29 Eylül 2024 günlerden pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. İlk söyleyeceğim şey şu, ben YouTube videolarıma 28 Aralık 2023'te başladım. Ve o tarihten itibaren hani adli tıpla ilgili güncel olguları irdeleyeceğim dedim ama 3 tane başlığımdan bahsettim. Bunlardan bir tanesi 56 yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmam. İkincisi 1985'ten bu yana tıp sektörünün içinde olmam. Üçüncüsü de 1993 yılından bu yana adli tıp alanında profesyonel olarak meslek icra etmem. O nedenle videolarımda muhtelif konulara değineceğim. Ama öncelikle tabii ki günlük adli tıp olgularının değerlendirilmesi, yani basın yayına yansıyan olguların değerlendirilmesi olacak dedim. Çünkü kendime yansıyan olguları pek değerlendirmem. O içeriğin dışarıya aktarılması olacağı için uygun olmaz. Şimdi birkaç zamandır takip ettiğim elbette benim muhtelif YouTube kanalları var. Bunlardan bir tanesi Akademik Link diye. Şimdi daha popüler oldu ama daha az popülerken ben takip etmeye başlamıştım. Ve 840 bin abonesi olmuş vaziyette şu an. Bu kanalın sahibi ki yüksek lisans doktora yapan işte 5 arkadaş olarak yapıyoruz diyor ama şu anda profesör unvanını alan Behçet Yalın Özkara. Kendisi anladığım kadarıyla eşi Güney Koreli. Türkiye'de o da akademisyen herhalde. Kendisi de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde çalışıyor ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin İşletme Bölümünün Üretim Yönetimi ve Pazarlama Anabilim Dalı diye bir alanında çalışıyor. Yani benim prensip itibariyle uzak olduğum bir alan. Hani ben sağlık sektörü ve tıp alanında çalıştığım için. Ama videoları ilk şöyle başlamış. Ben onları izlemedim. İstatistik bilgiler aktarmayla işte yüksek lisans öğrencilerine falan, tez yapanlara, doktor öğrencilerine bu şekilde bir başlamış. Sonra hayattan aldığı derslere, kendi tecrübelerine yönelik içeriye geçmiş. Ben o kısımlara denk geldim. Şimdi son dönem hukuk sistemiyle ilgili yorumlar yapıyor. Şimdi bugün de videosunu izledim. Yeter artık diye bir video çekmiş vaziyette. Bununla ilgili bilgiler aktaracağım. Şimdi ben prensip itibariyle Ege Tıp Fakültesi'nde okurken 1985-1991 yılları arasında bir birey için en önemli şeyin sağlık, bir toplum için de en önemli şeyin eğitim olduğuna inanırdım. Ve hep derdim ki hani Kanuni Sultan Süleyman'ın da sözü var işte sağlık kadar hayatta hiç kıymetli bir şey yoktur diye. Toplumlar için de eğitim çok önemlidir derdim ama ne zaman ki adli tıp alanına girip de hukukla daha haşır neşir, daha yakın olmaya başladım. O zaman Birey için yine en önemli şeyin sağlık olduğuna, ancak toplum için en önemli şeyin hukuk, adalet olduğuna kanaat getirdim. Yani eğitim de muhakkak ki çok önemli ama hukuk derhal etki ediyor, eğitim zaman içinde etki ediyor. Yani hukuktaki bir kötüleşme hemen tesirini gösteriyor, eğitim ise hemen tesirini göstermiyor, bir dönem alıyor, bir süreç alıyor. Şimdi bunu şundan söylüyorum. Şimdi ben 1993'te adli tıba başladım. Her dönem elbette olumsuz şeyler gördüm. Yani ülkemizde benim hani adli tıp alanına katıldığım 1993 yılından beri hukuk sisteminde olumlu, olumsuz şeyler gördüm. Ama özellikle 2002'de halihazırdaki yönetimin iktidara gelmesinden sonraki yaşananlar gerçekten insanın küçük dilini yutturacak cinsten. Ve bu da en başlarda çok belirgin değildi. Sonradan özellikle anayasada yapılan değişikliklerle ve halihazırdaki iktidarın özgüveninin kendine gelmesiyle artık son zamanlarda kontrolden çıktı. Yani şu an Anayasa Mahkemesi kararlarının en üst karar organı olmadığı falan söyleniyor ki benim bildiğim, gördüğüm anayasa derslerini alan hukukçulara birinci ders herhalde o öğretiliyordur. Anayasa Mahkemesi kararları işte en üst karar organıdır falan diye anlatılıyordur. Yani merak da ediyorum açıkçası. Bu şekilde uygulama içinde hocalar nasıl ders anlatıyor? Yani ceza hukukçusu nasıl ceza hukuku anlatıyor? Çünkü uygulamalar gerçekten hani hukukçu olmayanların bile anlayacağı şekilde absürt. Aynı şekilde anayasa nasıl anlatıyor hocalar? Çünkü Anayasa Mahkemesi bile artık kıymeti bir kenara konmuş vaziyette vesaire. Şimdi her dönem sıkıntılı olmakla birlikte hukuk artık sıradan insanların bile, yani bunu Behçet Yalın Özkara özelinde söylüyorum. Yani sıradan derken kastettiğim şu, hukuk alanından değil. Yani hakim, savcı, avukat hukuk alanının direkt içinde, kolluk yani polis, jandarma direkt içinde, adli tıp gibi bilirkişilik alanları da nispeten yanında. Şimdi bu alanların dışından, yani İktisat Fakültesinde üretim yönetimi bölümünde çalışan, hani hukukla ancak işte başına bir iş geldiğiyle muhatap olacak kişi son videolarını artık hukukla ilgili çekiyor ve işin kötü yanı haklı. Yani söylediği şeyler çok doğru tespitler ve çok iyi saptamalar söz konusu. Özetle şunu diyor, hani hukuk sistemi ülkede berbat durumda. Gerçekten hani suçlular cirit atıyor, suçsuzlar hani sıkıntı yaşıyor. Biz de hani en ufak bir laf ettiğimizde başımıza gelmeyen kalmıyor. Kendi özelinde söylüyor. Çünkü geçenlerde Fatih Altaylı'nın programına çıkmıştı ve onun arkasından anladığım kadarıyla disiplin soruşturmaları falan yağdı. Ve hani hukukun ne kadar sert ve etkili olabildiğini anladığım kadarıyla hissetmiş ve buna da içerlemiş, öfkelenmiş vaziyette. Şimdi söyleyeceğim şey şu.
Şimdi ben İtalya'yı çok yakından izliyorum. İtalya'da Kızıl Tugayları artı P2 Mason Locası ve mafya ilişkisini ve yolsuzlukları, akabinde Di Petro denen Milano'dan çıkan savcının Temiz Eller operasyonunu, bunları çok okudum. Filmlerini izledim, belgelerine baktım. Artı sürekli gidip geldiğimde İtalya'yı bu gözle takip ediyorum. Palermo'daki başsavcının, onun yardımcısının patlatılıp karı koca öldürülmesi olayları falan. Bütün bunların olay yerlerini de incelemiş, gezmiş, kafa yormuş ve gözyaşı dökmüş birisiyim. Çünkü çok acı, trajik olaylar. Şimdi bunlardan bir ülkede nasıl arınılır, nasıl dinamik yaklaşımla temize çıkılır fikrim var. Yani o ağ, örümcek ağ, işte P2 Mason Locası artı mafya artı Kızıl Tugaylar, bunların bir araya geldiği ve İtalya'ya hakikaten büyük zarar veren dönem nasıl berrak hale getirilmiş oldukça nispeten şekilde, bu konularda fikrim var. O nedenle hani Türkiye'de de düzelme olur mu, her şey yoluna girer mi? Bu konuda en ufak bir tereddütüm yok. Her şey yoluna girer. Ancak bunlar için yapılması gerekenler var. Şimdi Behçet Yalın Özkara gibi hukuka uzak kişiler, ki bir sürü vatandaş için de aynı şeyi söylüyorum. Artık bu ülkede hukuk bitti. Ne biçim hukuk? Suçlular ortada geziyor. İşte en ufak kurallara uyanlar uygunsuz bir şey yaptığında başına hukuk çöküyor falan imajına erişmesi, intibana kavuşması tehlikeli. Yani bir ülke için olabilecek en kötü şey. Yani hukuk sistemine insanlar güvenmeyince, tamam birey olarak sağlık onlar için primer, birinci etkide ama hukuk gerçekten ülkeye inanışı kaybettiriyor. Artı eğitim sistemi zaten başlı başına bir skandal durumda. Şimdi böyle olunca hukuk icra edenlerin kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Yani tamam, ülkede bazı kişiler çok yetkili ve herkese her şekilde eziyet edebiliyorlar, problem çıkartabiliyorlar. Ancak sonuç itibariyle bunun karşısında durulması gerekiyor. Çünkü ülke hakikaten hukuka inancını kaybedince varlık temelini sorgular hale geliyor. Tamam, bir kısım insan çok para sahibi olup ömür boyu çalışmak istemeyecek, yedi sülalesine yetecek parayı elde etmek isteyebilir ama hem hukukçuların hem de diğer meslek alanlarının bir kendine çeki düzen vermesi lazım. Dediğim gibi en kritik görev hukukçulara düşüyor. Toplumu etkileyen en önemli unsur olduğu için. Yani bu konuda vatandaşa da düşen seçeceği siyasetçiyi iyi seçmesi. Maalesef ülkenin mahvolmasında bugüne kadar halihazırdaki iktidara oy verenlerin katkısı yadsınamaz. Ama sonuç itibariyle gelinen noktada kimsenin hayıflanmaya hakkı yok. Yani neden böyle oldu demeye hakkı yok. Çünkü maalesef bir sürü insan müşterek bugünlere getirdi ülkemizi.